Merhaba arkadaşlar, bugün size Kıbrıs tatlısı yapacağız. Önce şerbetimizi hazırlayalım. iki su bardağı su, bir su bardağı şeker. Şimdi kaynadıktan sonra bir paket vanilya katıyoruz. Vanilyayı kattıktan sonra ocaktan alıyoruz şerbetimizi. Şimdi malzemeleri anlatıyorum. üç yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı yağ, bir çay bardağı galeta unu, bir bardak ceviz, bir çay bardağı Hindistan cevizi. Galeta ununu dilerseniz bir e, su bardağı da koyabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Karıştırıyoruz. Son olarak cevizimizi ekliyoruz ve kabartma tozu. Son hali böyle. Yağladığımız tepsiye koyuyoruz. Önceden hazır ettiğimiz yüz altmış derecelik fırında otuz dakika pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi üzeri için muhallebimizi hazır ediyoruz. bir litre süt tencereye boşaltıyoruz. bir çay bardağı şeker, üç kaşık un, bir paket vanilya, bir paket nişasta da kattıktan sonra karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz katılaştı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Üzerine bir paket krem şanti döküyoruz.
İyice karıştırıyoruz. Böylelikle kremamız hazır. Kek sıcakken üzerine soğuk şerbet döktük. Şimdi kremamızı döküyoruz. Muhallebimizi her tarafa eşitleyecek şekilde gezdiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi süslemeye geçiyoruz. Ben süslemeyi Hindistan cevizi ve kirazla istedim. O şekilde yapacağız. Her dilime birer kiraz gelecek şekilde.